Merhaba YouTube, ben BiRKAN DEMiR CALiSKAN. 2008 yılındaki Paris Otomobil Fuarı'nda acaba neler çekmişim merak ediyor musunuz? Böyle bir şeyi de merak ediyorsanız videonun devamında artık izlersiniz diye düşünüyorum. En sonunda da iki tane ufak kamera arkası diyelim, atılmış sahne ya da atılmaya kıyılamamış sahne göreceksiniz. Hani bazen diyorsunuz ya abi seni daha iyi yerlerde görmek istiyoruz vesaire diye. Bundan daha iyisi daha ne olsun yani, Paris'in en lüks otelinde çok lüks bir marka tarafından ağırlanmak vesaire falan. Yemek kısımlarını hatta attım yani, o kadar da değil diyerek böyle bir video hazırladım. Bu arada dikkatimi çeken bir şey oldu. Yani yaklaşık 10-11 yıl önce çekmiş olduğum bir fuar videosu bu. Ve içinde böyle birkaç fotoğraf da var ve o fotoğraflarda o yıl lanse edilen, o yıl lansmanı yapılan, o yıl tanıtılan, ilk defa tanıtılan araçların da fotoğrafları mevcut. Ve dönüp baktığım zaman 10 senelik mevzuata böyle artık 308 cc diye bir şey hayatımızda yok. 3008 daha henüz ismi konmamış bir araç ki ben Türkiye'de bunu ilk kullanan basın mensubuyum. Gizli yani, belki o gün, yani belki bir gün onun da bir hikayesini anlatırım size. Daha 3008'in adı konmamış ki yenisi çoktan yollara çıktı. İşte Citroen C3 Picasso var, artık hayatımızda olmayan bir araç. Nissan'ın Pivo'su var mesela, hiç Türkiye'ye bile gelmeyen bir araç o. Gran Turismo oynayanlar zaten oradaki aracı görmüşlerdir. Zamanında İstanbul Otoşov'da da arıza endam etmişti o araç. Başka ne var? Mesela Megane'lar tanıtılmış. Megane'lar tanıtıldığında tabii bayağı bir orada hani fotoğraf fotoğraf çekmişiz. Orada bir de Renault'un çok acayip bir konsept aracı vardır. Ne yazık ki hayata geçememiştir o araç. Espace biraz hani ona yakın bir formata geldi son dönemde ama o da hala Türkiye'ye gelmeyen araçlardan bir tanesi. Audi A1 de birazdan göreceksiniz. Daha henüz resmi olarak tanıtılmamış ki A1 de artık yenilendi. 10 yılda artık ikinci nesline geçti. Burada hala üretilmeye devam eden bir tane otomobil var. O da Fiat 500. 500 zaten öyle, yani öyle bir tasarım ki zaten. Yani 10 küsür yıldır üretilmesine rağmen hala güncelliğini koruyor. İşte böyle. 2008 Paris Otomobil Fuarı. İşte bakın bu yeri. Şu anda Paris Otomobil Fuarı'ndayız. Peugeot standındayız ve Peugeot'un Paris için getirdiği konseptlerden bir tanesi olan RC High Motion 4 4 konseptini görüyoruz. Araç 407'nin bir sonraki neslinin nasıl olacağına dair ipucu veriyor gibi düşünüyoruz. Gerçekten de 407'nin ana hatları var. Ama tabii onun yanında çok daha yeni hatlar da var gördüğünüz gibi.
Peugeot standın başka bir konsept aracıyla beraberiz şu anda. Prologue. Araç Peugeot 3008 olarak adlandırılacak diye düşünüyoruz. 308'in MPV versiyonu olacağını düşündüğümüz bir araç bu da. Bu araçta da hidrojen teknolojisi kullanılmış. Bu gördüğünüzde Peugeot'un yeni Coupe Cabrio modeli 308 cc, beyaz renk çıkışta olduğu için hala devam ediyor. 308'de de bu devam etmiş. Gerçekten çok şık, özellikle difüzörleri falan vesaire gerçekten çok hoş. Galiba şimdi bir tanesinin tavanını açacaklar, diğerini de kapayacaklar. Görelim. Şu anda da Citroen'in Hypnos konseptini görüyoruz. Bu araçta bir tane üretilmiş olan ve Citroen'in geleceğiyle ilgili ipuçları veren bir araç olup lastikleri evet muhtemelen Michelin'in bir denemesi.
Lastikleri çok yanında çekiyor değil mi ya? İlgi çeken.
Renault Laguna Coupe konseptte gördüğümüz hava çıkışları bu araçta da var. Logoyu daha alta almışlar arka tarafta. Arka taraf bagaj kapağı komple açılıyor. Kapılar konseptlerin pek çoğunda olduğu gibi ters, birbirinin tersi açıyla açılarak böyle farklı bir şey yapıyor.
Ah be, kamerada olmasa var ya.
İç tarafta da farklı renkler kullanarak böyle bir hipnotik etki yaratılmış ki böyle bir şeyin gerçek hayatta uygulanması gerçekten çok zor yani.
Abi çık be abi ya. Gözünü seveyim ya. Hareketini bekliyor.
North Face ne?
İstiyorsan yakından çık patlat abi.
Yakından ne yakından
Abi gibi dal abi.
İçini mi? İç mekanı mı çekelim?
Yo, yani iç mekan önemli de.
Orada durduğumuz çekse.
Evet, olmaz ya. Tamam ya abi. Biz dalalım arkasını. Size iç mekanı daha detaylı göstermek istiyorum. Direksiyondaki yapı çok farklı. Aracın aslında iç mekanda pek çok şey alışılmışın dışında. Işıklandırma farklı, kullanılan renkler çok farklı, malzemeler, kumaş, plastik, karbon kevlar, çok fazla şey var ve kapıların arka kısmını görüyorsunuz. Parça parça Citroen logosunu andıran kabartmalar mevcut. Aynı kabartmalar Citroen'in Şanzelize'de yer alan showroom'da da var. Bu da Citroen'in bir başka konsepti olan GT. GT Prologue oyunları için yapılmış olan bir araç. PlayStation'ın da biliyorsunuz çok fazla PlayStation'daki Gran Turismo oyununun büyük bir etkinliği olduğu için dünya otomobil piyasasında markalar özellikle çok buraya girmek istedikleri için Citroen de böyle bir çalıştırma geliştirmiş. Gran Turismo ile ortak bir şey var. Aracı farklı bir açıdan göstermek istedim. İç mekanını göstereyim öncelikle. Bir de arkadaki difüzör denen şey çok acayip. Oha dedik yani, evet. Kıyafet çok acayipmiş bu arada ya.
Otomobil üreticileri biliyorsunuz ki emisyonla kafayı bozmuş durumdalar. Çünkü bu sayede vergiden muaf, hatta avantajlı oldukları durumlar oluyor. Bunun bir kanıtı da Renault standı. Zaten Renault Eco 2 denen şeyle bayağı bir kafayı bozmuş durumda. Ve bunun bir başka kanıtı, gördüğünüz gibi otomobil standının içinde koskocaman bir tane katamaran var. Yelkenli katamaran var. Bu da Ellen MacArthur'un yaptığı bir turla ilgili bir çalışma sonrasında, Renault'un sponsor olduğu bir çalışma sonrasında ortaya çıkan bir şey, durum. Ve evet, işte Renault Megane Sport Trophy'de yerini almış. Bunun aracı gören modifiye tutkunları yeni gelen Megane'ı illaki bu hale sokacaklardır. Bundan şüphemiz olmasın. Şuraya bak. Üçüncü stop lambası bile var. Şerefsiz.
Şu anda da tasarımıyla her zaman önde olan bir firma Alfa Romeo'nun standındayız. Gene Paris Otomobil Fuarı'nda. 8C Competizione 8B'yi görüyorsunuz. Bu da 8C Spider modeli. Türkiye'de sadece bir tane kontenjan olan bir araç Spider. Competizione ise Türkiye'de iki tane alıcıya sahip olmuş ki bu bizim için gerçekten şaşırtıcı. Şu gördüğünüz beyaz aracın Türkiye satış fiyatı çünkü 395 bin euro. Benzer özellikteki Ferrari'den bile pahalı. Ama paranız buna yetmiyorsa zaten sizin için farklı bir alternatif var artık. O da Alfa Romeo'nun yeni Mito modeli. Mito ben de der gibi ama bir taraftan da efsaneden geliyor. O yüzden tercih edilebilir ve söylendiğine göre gerçekten çok iyi bir yol tutuş karakteristiğine sahipmiş. Bekleyip göreceğiz. Bu arada Alfa standının ne kadar şık olduğunu görüyoruz bir kez daha. Her zaman zaten en şık standlar genellikle Alfa Romeo'da olur. Bu gördüğünüz araç yeni Fiat 500. Fakat tabi bu kadar büyük değil. Zenci abiden de anlayacağımız üzere ya da şöyle yanında durayım. Şu anda sıfırının yanında duruyorum. Gördüğünüz üzere buyurun. Sorun var ki biraz büyük. Bu kadar büyük olması özellikle yapılmış tabi.
Alo.
Son dönemdeki stand tasarımı Fiat'ın bu yönde. Şöyle göstereyim size. Buradan gerçek bir şey Fiat 500 içinden çıkıyor. Aracı görüyorsunuz, bu kadar büyük. Küçük bir aracı ancak bu kadar büyük tanıtabilirlerdi herhalde. En kısa zamanda Türkiye'de görmek istiyoruz Fiat 500'ü. Şu anda da Audi A1 konseptin yanındayız. Bu araç yakın zamanda Audi A1 olarak yollara çıkacak. Evet, you can continue. Gördüğünüz gibi çok can yakan bir tasarımı var. Ve bu tipte bir aracın rahatlıkla bir mini avcısı olduğunu söyleyebiliriz ki bu tasarıma yakın bir anlayışla eğer sonlanırsa, seri üretime geçerse A3 müşterilerinden bile çalacağını düşünüyorum. Bu konsept özel olarak arka tarafta 3 parçalı bagaj var. 2 parça yukarı doğru açılabiliyor ya da komple açılabiliyor gibi özellikleri sahip. Farlar falan da çok hoş. Gördüğünüz gibi farlar şöyle bir hareket yapıyor. Gerçekten çok başarılı.
Geliyor. Oha. O Şanzelize, la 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 la. O Şanzelize.